Hüseyin amca kalk kalk, Hüseyin amca kalk. Aç dükkanı, açman lazım Hüseyin amca. He, A takımı aldım amca, tarz yapacağız. Öf Hüseyin amca sen ne yaptın? Ay baştan yarattın abi beni. İnanılmaz bir futbolcu oldum. Bak şu an artık futbol oynamaya hazırım Hüseyin amca. Bak karakter de gayet beğendi bence. Ağzı açık kaldı adam. Rıza hocamın şu karizmaya bak be. Hocam çok doğru seçim. Artık ben U19 değil A takım oyuncusu olmalıyım. Keşke Alexander'ı tekrar yapsalardı ya. Burası fena olmamış. Güzel. Hocam bana da top verin. Oynamak istiyorum. Sivas'a oynamaya geldim. İlk antrenmanımız.
All right, lads, bring it in. I just want to say welcome to the new faces joining us. Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad.
Abi ben şimdiden bu arada tipimle sahaya çıkmadan Avrupa'ya gitmeyi hak ediyorum he.
Welcome. All right, enough of that. On with you. All right, mate. The rest is up to you.
Hocam tabii ki gerisi bende. Ayıp ediyorsun. Yıldız olmaya geldik buraya. Ben bu saçları boşa yapmadım yani. Hüseyin amca da 250 lira aldı. Acısını yıldız olarak çıkartacağım. Daha bismillah ya. Daha ilk şutumdan direğe vurdum he. Oğlum bu ne böyle? Genç takımdan daha mı küçük bu kaleler? Allah Allah. Bak yine direk. Abi takımca şunun challenge'ını yapalım da bir kazanayım ya. Neyse hazırlık turnuvasındaki ilk maçımıza çıkıyoruz işte. 62'de alıyor hoca bizi. Daha niyetini şimdiden belli ediyor erkenden
Professional debut, Stuart.
Well, what a moment this is.
oyunu alarak. Ve bu karizmamızın Sivasspor formasıyla sahada buluştuğu ilk an sahaya çıkıyoruz.
He'll be nervous, but he'll also be excited. He just needs to get out there and get a good couple of early touches.
Bu direkler ne böyle ya? Sivas'ın laneti mi abi? Tüm takım direk vuruyor. Ve direkt ilk maçımdan tüm taraftarların en sevdiği şekilde ceza sahası dışından kendimin de en sevdiği şekilde güzel bir gol atıyorum. Ve son dakikada beraberliği takıma kazandırıyorum. Evet, Rıza Çalımbay hocama koşuyorum. Hemen teşekkür ediyorum beni aldığı için. Böyle ilişki kasıyoruz yani. Güzel gol.
Well, this is a very tidy finish, as you can see. He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly. It's an excellent goal.
Burada bütün takımı gaza getirip taraftarları da coşturuyoruz. Ve ilk maçımızdan maçın oyuncusu oluyoruz. Ama hocam ben bu ödülü değil kupaları istiyorum. Altın toplar, altın ayakkabılar istiyorum. Maçın adamı ödülü benim için hiçbir şey. Ama yine de bana vermeleri iyi olmuş yani. Şu gole bir baksanıza. Yani başka kime verecekler bu ödülü? Neyse işte kariyere devam ediyoruz. Hocanın gözüne iyice girdik. Süper Lig'deki ilk maçımızda ilk 11'deyiz. Öyle ilk maçta güzel bir atmosfer var. Antalya deplasmanı.
Lan bu ne böyle? Ben takımları ayırt edemiyorum ki. Federasyonun şunu bir düzeltmesi lazım abi. Önüne gelen kırmızı alıyor. Tüm renkler karışıyor. Sonraki maçta tabii ki orası artık benim özel yerim. Aynı yerden yine bir gol atıyoruz.
Oh, goodness gracious me, it's a special, special goal from miles out.
Ya abi şu gol sevincinin bir cool'luğuna bakar mısınız yani? Golden daha cool bir gol sevincimiz var.
Well, here it is again, and wow, just take a look at this. He's absolutely nailed this one.
Hem de bu gol öyle bir gol ki 0.04 gol beklentisi varken inanılmaz bir gol.
What a strike that is from distance.
Rıza hocam da millete artistlik yapıyor. Bu çocuğu ben buldum alt takımdan çıkardım diye. Tamam hocam. Tabii işte her ne kadar orası favori yerim olsa da bazen ego ufak bir zarar yapabiliyor ama hiç sıkıntı değil, ben bunları denemeye asla bırakmayacağım. Ben Ronaldinho muyum ya? Neyim ben ya? Bu böyle takıma hoş geldin şey yapıyorlar ya, onu bir ben yapayım istedim de maçın içindeyiz, dur maça devam. İlk galibiyetimizi aldık. Bunu daha fazla devam ettirmek istiyoruz. Yeni kahraman Necati Barış manşetlerde. Ya yalnız bir şey diyeceğim de bundan daha güzel fotoğraf bulamadınız mı? Bak burada ne kadar güzel poz vermişim. Koysanıza şunu hemen basına. Bu ne? Rakibimiz bu sefer İstanbul'un büyük takımlarından Başakşehir. Kendimizi diğer İstanbul takımlarını göstermek için iyi bir maç olacak. Sen Ronaldinho musun be adam be? Şu top sektirişe bak bak. Top sektiremede bir Ronaldinho, iki Necati Barış. Ama ben neler yapıyorum ya. Bu kadarı da yani rakip takımlar için fazla. Yani kusura bakmayın rakip takımlar. Bunu atacağım.
Hard to believe that he elected to take on that shot. Absolutely brilliant.
Gol beklentisi 0.13 ve top saatte 123 km hızla gidiyor. Yani daha ne olsun? Neredeyse ağları deleceğim. Ya hocam bu müdahaleye var ya, saygıdan elle müdahale çalmaman lazım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Biz çok fena bir kanat olduk ha. Her şey şu ana kadar güzel gidiyor. Asistler, goller falan. Öf, dehşet. Tamam Mesut abi, ceza sahası dışı dendi mi akla ilk sen geleceksin ya. 66'da girip direkt gol atmak ne demek ya? Biraz daha otur abim. Lan Okaka ne yapıyorsun? Hocam bu cinayete teşebbüs ya. Bak bak bir de koşuyor hala. Allah Allah.
From the wide areas.
Saygısızlık ya, bunu kabul edemem. Gol atıyorlar. Bak bak yukarıda ne var? Birazcık saygı ya. Sakatlanmışız burada. İnsan topu dışarı falan atar karşı karşıyayken. Aha, en azından maçı kazandık ben çıktıktan sonra. Yalnız güzel maç oldu he. Buyurun hocam, ne istiyorsun?
Now that's how it's
Tabii hocam. Hocam.
good, good.
Nereye hocam? Hocam. Ay ne diyorsun? Rıza Çalımbay hocamın yanındayım. Of, şu ikili karizmaya bak be. Bu ikili çok can yakar, ben söyleyeyim.
And their methods, but it's now down to the players.
Ve Gaziantep maçında da şapkadan tavşan çıkarmaya devam.
Which ones are...
Yani inanılmaz bir gol. Çok dar açı, enfes bir gol. Yavaş yavaş da Süper Lig'de kaymadığımız stat bırakmıyoruz.
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
Bak bak, Rıza hocam mutlu. Rıza hocam rahat. Rıza hocanın taktiği belli. Pastu Necati. Ama bu ikili de yan yana gelince durdurması biraz zor oluyor. Bak şimdi izle hocam. Bu taktiği de sana artık ben öğretmiş olayım Rıza hocam.
So the corner played into the box. And a goal to open the scoring.
Başka oyuncularla da kullanırsın.
No wonder they're celebrating.
Kanka topu düşüren Sivassporlu değildir. Hatta YouTube kanalı silinsin. Gel challenge.
Well, very significant transfer news, and I can tell you this is now official. Marquinhos has completed his move to Manchester City, Stuart.
Well, a fee of around £95 million has been reported, which is huge, but he's a tremendous talent, and I think it proved to be a brilliant signing.
Bu sayılmaz. Araya defans girdi. Bunu sonra yapacağız seninle yine.
30 minutes left for play.
Her şey okey. Dribbling, hız, çalım. Ama bu orta ne ya? Ya bu orta ne?
Oh, beating his opponent with ease. Well, nothing for the players in the middle to work with. Frederic takes on the shot.
Allah'tan inanılmaz bir oyuncuyum da orta yapmaya ihtiyacım yok. Bak yine manyak bir gol.
Oh, what a goal! A tremendous strike!
Artık yani benim lakabım şapkadan tavşan Necati.
Hard to believe that he elected to take on that shot. Absolutely brilliant.
24 metreden 0.15 gol beklentisi, yine 123 kilometre hız. Neyim ben ya? Bir tane tramplen satın alacağım. Çünkü neden olmasın. Ve aynı zamanda koşu yarışında Çita'yı yendik herhalde. Artık Çita olabiliriz. Güzel, gelişmeye devam. Ve şimdi Avrupa'dayız.
Make no mistake, these two sides have designs on ultimate victory.
UEFA Konferans Ligi'ndeki ilk maçım, Avrupa'daki ilk maçım.
But there's a long way to go.
Tabii biraz heyecanlanma var maçta ama bakalım kendimizi tüm dünyaya göstermek için benim için en önemli maçlardan biri.
This is only the beginning, the group stage. Stay with us. We'll have every kick of the ball for you live next on EA TV.
Ve golü atmak için de hevesli başladık tabii ki ama maalesef kaleci izin vermiyor.
Gives it a go. Not a very complicated catch for the keeper.
Demek ki Avrupa'da işler böyle yürüyor. Ben denemeye devam.
Oh,
Geriye düştükten sonra Rıza hocam bir şeyler deniyor. Ve denediği şey başarılı oluyor. Ben bu maçta bitiriciliği iyi yapamadığım için bu sefer asist yapıyorum.
This could be the equaliser. And it is the equaliser.
Normalde her fırsatta vurmayı seven bir oyuncuyuz ama iş Avrupa olunca tabii ki biraz daha takım oyunu ön planda.
Well, now, that could be a huge turning point in this game. They carry the momentum. So back under.
Take the lead.
13 şutum var ama golüm yok. Sivas camiasının benden gol beklediğini biliyorum.
Who can they pick out?
Çok çabalıyorum ama maalesef sonuç gelmiyor.
High degree of difficulty to hit it on the volley like that, and it was close. What could be a winner?
Neyse ki bu maç biraz akıllanmışa benziyorum.
Must take the lead here, and they do.
Bir asist daha yapıyoruz.
And with so little time left, that will surely be decisive.
Burada gol atamadığım için sinirim ekranlara yansımış.
Astonishing drama.
Ama sonuçta kazanıyoruz. Pardon, pardon, bunu değil.
Do it for this match day one contest.
Maçı kazanıyoruz. 2-1 galibiyet. Yani bu nasıl bir kalecidir? Galiba sadece gıcıklığı bana çünkü 69 ratingmiş ama inanılmaz kurtarışlar yaptı. Ve maçın oyuncusu ödülünü aldığıma enteresan bir şekilde şaşırdım. Çünkü golüm yoktu. Demek ki burada işler böyle yürüyor. Pas atmak da önemli. Bunu böyle kendi kendime anlamış olmam iyi oldu. Ve Trabzonspor maçı var.
Hello, it's great to be with you.
Tabii ki her maç gibi iyisiyle ve kötüsüyle.
Visca! And it should be.
Tamam. Yani kötü bir maç oldu.
In it goes! Time for the change now.
Ve kötü oynadığım için değil ama yine de ikinci yarının başında oyundan alınıyorum. Çünkü fizik olarak, kondisyon olarak daha 18 yaşındayız. Yeterince iyi değiliz. Kondisyon yetmiyor. Ve Beşiktaş maçı tabii yine biraz yorgunluk var. Ve yorgunlukla da birlikte bu sert müdahale geliyor.
On the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
Acıyla yere düşüyoruz. Maalesef daha 18 yaşında olduğumuz için vücudumuz bu aşırı yüklenmeyi
Well, the card is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late.
kaldıramıyor.
Definitely a yellow card.
Ve hemen apar topar hastaneye kaldırılıyoruz tedavimiz için. Beşiktaş'a karşı beraberlik almışız kendi evimizde. 148 gün. 5 ay. Çapraz bağlar nedeniyle yokuz. Ve bu sakatlıktan sonra Sivaslı Hüseyin amcayla son bir kez daha buluşuyoruz. Ve saçlarımız gitti. Sen neye gülüyorsun lan? 148 gün sakatsın. Neyse. Her prime dönemi biten futbolcunun saçları kısalırdı ve Necati Barış da saçlarını kestirdi. Şu ana kadar Süper Lig'de yaşadığı şeyler onun için belki bir daha gerçekleşemeyecek bir hayal olacaktı. Belki de daha prime dönemine kavuşmamıştı bile. Ve evet, böyle bu tarzda değişik bir oyuncu kariyeri yapmak istedim. Nasıl beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like, ne kadar hızlı like, o kadar çok yeni bu videodan ya da başka video. Ama siz yine de yorumlara yazın, seriyi beğendiniz mi? Bir de like atmayı unutmayın. Artık kariyer devam edecek mi etmeyecek mi? Size bağlı.